Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Captain Tsubasa Zero 2. sezon 2. bölümdeyiz. Bu bölüm bayağı bir güzel bir bölüm olacak. Bu arada bir takipçimizin yorumda olup bir takipçimizin tavsiyesine uydum ve şu Pascal'ı kullanmaya karar verdim. Çıkmadığını falan sanıyordum ama diğer videolarımı izleye izleye çıktığını öğrendim. Unutmuşum anlaşılan çıktığını.
俺たちの負けはないぜ。
Şimdiden takipçimize teşekkür ediyorum.
どんなことがあっても相手に得点させない。
Arkadaşlar bir şey de yanlış yaparsam bana söyleyin, yorumlarda belirtin. Ve oğlum bizimle neredeyse aynı olan bir rakip olsa ya. Oğlum bak bu mesela neredeyse aynı.
心配するなみんな。シュートは全てこの若島津健が止めてみせる。
Tamam da sesini açalım.
さあみんな、張り切っていこう。
Alçı Tsubasa da buradaymış. Tsubasa kardeşim sen sahaya alçıyla girme bence. Yoksa hastanelik olursun. Sesini merak ettim.
大事な友達。
Oğlum ne dedin lan? Oğlum o ne biçim sesti ya? Kaç ne bir tane ses çıkardın. O ne biçim sesti ya?
ボールは許さん。
Ya Morisaki sana Hyuga'dan çok kolay gol yersin ya. Lan. Oha manyak. Adamsın lan Wakashimazu. Wakashimazu adamdır. Kendisi artık Wakashimazu kendi skillini kendisi seçiyor. Helal olsun. Oğlum Sodam Japonyalı. Sen de Japonyalısın ama sen noobsun. <laughs> Allah'a delecek bu şutu izleyin. Umarım Allah'a deler. Of hiçbir şutum Allah'a delmiyor ya. Coordinated slide bildiğin team play tackle. Soda içinden geçer oğlum. Kuraya kamsa takımda. Cito. Cito senin pasın çok zayıf ya. İşi. Ishizaki, Ishiyanzaki.
Tomoya da bir sonraki şutta. Ha ha ha. Çok komik Cito. Cito sen bize hiçbir şey yapamazsın ya. Al Ishizaki sarı kartı yedi. O olsun Ishizaki. Şimdi bir de Misugi ile vuralım. Misugi ile vurarsak belki gol olmayabilir ama kalecinin zayıflığına bağlı. Eğer çok zayıfsa videonun ortasında kaleciye noob diyeceğim valla. Acaba ne kadar gücü varmış?
大事な友達。何？
Çok zayıf ya. Çok zayıfsın Yüzüm sen ya. Hakikaten noobsun. Adamın adı da garip zaten.
止まらないぜ。
Şimdi Samuel shoot. Ya Wakashimazu'ya engel olamazsınız. Tamam. Nothing but green lights. Kardeşim bu ayı bende var. Ben çıkardım geçenlerde. Cito vs Cito bizim Cito kazanır valla. Kusura bakma. Rakibin Cito'su. Oh. Oğlum karşı takım bayağı bir saat oynuyor.
僕が決めてやる。大事な友達。何？僕もまだまだやれるさ。
Oğlum sen orta sahadan bile gol yiyorsun. Helal olsun. Oğlum bu maçta Cumhuriyeti maçın yıldızı olsun ya. Of. Cumhuriyeti'nin kendisi attı. Helal olsun ya. Mucize bir oyuncu diye ben buna derim. Taro. Ulan.
ここで一気に勝負だ。
Oğlum hiç bu oyuncumuz. Tomoya da adamsın oğlum. Tomoya da adamdır adamdır. Misugi vs Misugi. Kim kazanacak? Bizim Misugi tabii ki de.
Güzel. Gol. Oğlum maç 5-0 bitti. Maç 5-0. 5-0 bitti maç. Kraya Kamisor takımdı.
このまま気合を込めていこう。
5-0 kazandık maçı. Aslında 5-0 kazanamayabilirdik. Ama rakip takımın kalecisi Moisaki'den Allah razı olsun. Bu kadar kötü oynamasaydı 5-0 kazanmamız mümkün değildi. Barcelona. Hadi bakalım Barcelona ile maçı başlıyoruz. Barcelona vs KKLC Team.
この若島津健が止めてみせる。行くぞ
Barcelona kazanmayacaktır bu maç. Bu maç tam benim aradığım maç türüdür bildiğin. Moisaki kardeşim. Bu sefer sana bayağı bir gol atamayabiliriz. Ya Moisaki sen harbiden zayıfsın ya.
やる。
Dotoke. İki kere direkten döndü top. Kraye Kamisor Tekunda. Yalnız Soda bildiğin kayışından önce ışınlanıyor.
やる。
Soda bildiğin Enderman. Enderman Soda. Soda bildiğin takımın Enderman'i. Enderman'i bilmiyorsan söyleyeyim, Minecraft'ta ışınlanan bir yaratık. Yakında Minecraft gelecek.
勝負だ。
Zaten vardı bizim kanalda ama daha doğrusu devam edecek.
この俺が取る。
Hadi, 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 hadi. Acaba Allah'ı delecek mi?
さあみんな、
Ya oğlum bu topu artık ağlığa delerdi ya. Ağlığa delmemesi impossible bildin.
これで終わりだ。キャノンシュート。
Oha, tek atıyor bildiğin bize. Tek atıyor bize, yuh.
よし、行くぞ。
Oh. İki combo. Fena değil. Şimdi kafayı da vurdu. Biz o kadar da zayıf değiliz. Biz o kadar da zayıf değiliz kardeşim. Barcelona dediğin şey böyle mi oynar ya? Barcelona hakikaten kötü oynuyor. Bizim takım içinizden geçti oğlum. Sadece Napolyon'unuz iyi, onun dışında. Oha! Tsubasa hazırlanmış.
止めてやる。
Tokyo! Oğlum bekle bekle. Misaki gebertecek bak. Bye bye. <laughs> Ta. Cüzo sana harbiden eziksin ya. Gol geliyor.
止めてやる。
Ucuz kaçırdı. 2-1 öndeyiz şu an. Maç bayağı bir güzel gidiyor. Bu sefer Barcelona gibi oynamaya başladılar hakikaten. Gelin gelin. Oğlum kombomuz donmuş, farkında bile değilmişiz.
アクロバティックに決めるぜ。
Ma? Yes! Tomoya da adamsın ya. Akrobatik blokçu. Takım bayağı bir azimlenmiş.
ボールは許さん。何
2-2 durum.
ここで一気に勝負だ。
Güzel.
イーグルショットだ。
Oysa ki senin enerjin sonsuz. Çok ucuz kurtardı. Çok ucuz. Hayır. No. Oğlum maç 2-2 bitti ya. Ama rakibin ikinci golü de nasıldı ama ya? Aklımdan çıkaramıyorum bir türlü. Tomoya da uzaklaştırdı bloğunu yaparak. Fakat tam şansına da Bosis'e geldi top. Bosis tam bir Messi gibi gol attı. Messi gibi gol attı. Tomoya da Diaz'ın şutunu engelledi. Fakat Fakat bu size geldi top. Ondan sonra da dibi boyladık. Ya bu Wakabayashi'yi merak ettim. Ya Wakabayashi'yi merak ettim gerçekten.
心配するなみんな。シュートは全てこの若島津健が止めてみせる。
さあ行こう。
Mina! Dragon Tiger.
ここだ。
Oha.
僕が決めてやる。
Hadi tut hadi.
今がチャンスだ。
Hadi. Bir şey yapamazsınız sodaya buna. Bunu bilin artık, bilin. Oyun kastı az önce sanırım. Arkadaşlar kusura bakmayın. Ya <laughs> oğlum o ne biçim hal ya?
勝負だ。
Noob. Arkadaşlar oyun kastığı için özür dilerim. Telefonum birazcık eski modelde. Ya Wakabayashi senin özel gücün yok muydu? Yok muydu oğlum ya? Yok muydu? Hyuga vs Hyuga bizim Hyuga kazanır tabii ki. Of.
みんな、ここで消えるぞ。いっけ。何甘いぜ。ここだ。
Of. Pasa bak sen ya. İgalaşitara. Oğlum çok ucuz kaçıyordu Wakashimazu. Hadi takım. Size tezahürat yapıyorum hadi.
よし、このリズムに乗っていこう。
Oğlum oyun kasmaya başladı arkadaşlar. Kusura bakmayın, oyun bazen kasabiliyor bazen. Benim telefonum eski. Ya Hyuga artık gelme ya. Sen artık noobsun sen, noob. Noob.
僕が決めてやる。
Boşuna uğraşma ya. Boşuna uğraşma noob. Wakabayashi.
必ず止めてみせる。
Hiçbir şutumuzu kurtaramıyorsun. Sen çok iyi bir kaleciydin. Tam aksine kötü bir kaleciymişsin. Umarım takım gıcık olmaz.
みんな、ここで決めるぞ。
Bu sefer gol atamayacaksınız. İki combo. Bicycle shoot. Of. Öyle güç mü olur lan?
ボールは許さん。
İnanılmaz bir rövaşataydı bu. Bicycle şut değil, bildiğin rövaşata. Durdurulamaz rövaşatanın da üstü altında. Nedense bicycle demişler.
ここで止めるんだ。
一気に勝負だ。
Ha ha. Nitte sen bize bir şey yapamazsın. Hızlı değilsin, tam aksine yavaşsın.
僕が決めてやる。
Lan %7 şans kalmış. Arkadaşlar bu maçtan sonra maalesef şey yapabileyim, videoyu kapatabilirim. Bir dakika, biz kaç maç yapmıştık ya? Doğru, 2 tane yapmıştık.
ここで決めるぞ。
Arkadaşlar maalesef bu maçtan sonra telefonun şarjı nedeniyle ara vereceğiz. Daha doğrusu videoyu bitireceğim, kusura bakmayın. Ama yarınki videoda bunu telafi edeceğim. Ya da sonraki videolarda, bilmiyorum. İki combo fena değil. Hadi ağlaya delecek mi acaba? Delmeyecek.
さあみんな、試合はまだ子役だぞ。
4-2 bitti maç. Ya Hyuga sen noobsun ya. Noob.
くれ。
Adam gibi gelişip gel.
気合を込めていこうぜ。
Bir dakika, bir şeye bakacağım.
打倒大空翼。
Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Üstelik bayağı bir sıralama yaptık. Arkadaşlar, video izlediğiniz için sizlere çok teşekkür ederim. İleriki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Ve arkadaşlar, bana like atıp abone olup bir de yorum yazarsanız sevinirim. Hadi hoşça kalın. Arkadaşlar, bundan sonra ben videoları böyle kapatacağım. Hadi görüşürüz. Düt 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 düt.